I wanna get in something deeper. I
Evet arkadaşlar. Doğan abiden aldığımız ledleri ayna altına takacağız. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Başta çok tereddütte kaldım. Aynayı nasıl sökeceğim diye. Şu aynamız. Aynanın şu arka tarafını içe doğru kastırıyoruz. Şurası açılıyor. Ben buradan el, elimin yardımıyla tırnaklarından aynayı attırıyorum.
Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Evet. Şu şekilde şuradaki tırnaklardan attı. Aynamızın içi. Ayna altı ampulümüz burada arkadaşlar. Ampulümüz burada. Şu sinyal soketimiz. Sinyal ampulü bunun içinde. Ee, bunu çıkarmak için tabii ben daha önceden taktım. Video çekmek için size gösteriyorum. Şuradan eski ampulü çıkartıyoruz. Ben de şu an led takılı. Ben taktım bunu. Ee, ledi takarken şurada hafif bir sıkışıklık oluyor. Şu zaten esniyor. Şunu hafiften geriye çektiğimizde şuradan zaten görüyorsunuz. Arka taraftan ışık görünüyor. Şunu geriye çektiğimizde bunu sokuyoruz ve şuradan yerleştiriyoruz. Tekrar aynayı, ayna sinyalini yerleştiriyoruz. En son aynamızı kapatıyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Forumumuzu ziyaret etmeyi unutmayın. w w w nokta ford kulübü nokta com. Evet, şu an aynamızda taktık arkadaşlar. Tabii bir elimle kamerayı tuttuğum için zor oluyor. Evet, şimdi bakalım yanışına. Evet. Harika. Tabii bu akşam daha da çok aydınlatıyor. Evet arkadaşlar, şu an test ediyoruz. Ayna altı ledlerini taktım. Arabamızı açıyoruz.
Evet. Ayna altı ışıkları görüyorsunuz. Mükemmel bir ışıtma var. Aynı şekilde bu taraftan da.
It takes sun to move the moon, so let go, let go.
Evet arkadaşlar, bu da akşamki görüntümüz. Şu an garaj zifiri karanlık. Açıyorum.
I can lose, let go.
Evet.
Everything's all rhythm and motion. I'ma keep
Doğan led gene yaptı yapacağını.
something deeper. Everything's all choose or be chosen. I'ma keep
Evet. Aydınlığı görüyorsunuz yani.
It's rhythm and motion. I'ma keep